İnsanda irade var mıdır? İşlediği günahtan mesul müdür?
Güzel bir soru. İnsanda irade var mıdır? Yani bu ne demek? Ee, hani benim başıma bir şey geliyor veya tuttum. Aslında iki tane sapık zümreyi anlatayım. Oradan daha net anlaşılır. Birincisi şu. Ee, ad-, eline bıçağı alıyor. Bıçağı adama sokuyor. Ve diyor ki sapık fırkanın birincisi. O yetmiş üç tane sapık fırka var ya, onun bir tanesi bu. Cebriye. Allah cebren ve hileyle yaptırıyor bana diyor bunları diyor. Mealen. Ben adama bıçağı soktum ya diyor. Ha işte bunu Allah istedi öyle soktum diyor. Yani irade diyor aslında benim cüz'i bir iradem yoktu. Bunu Allah irade etti, ben de soktum. Benim bir suçum günahım yok. Allah suçlu diyor mealen. Bil ki bu. İkincisi de diyor ki bunun tam tersi. Hiç Allah Zülcelal Hazretleri'nin şeyi yok, karışması hiçbir şekilde yok. Hiç e, bir şeye müdahale etmiyor. Sen sokarsan sokmazsan hatta onu bile doğru düzgün bilmiyor demektir bu. İkincisi de bu. İkisi de saçma. Hani Allah Zülcelal Hazretleri senin iradene göre yaratıyor. Aslında doğru görüş budur. Sen onu bıçağa sokmayı irade ediyorsun. O adamı o bıçağı sen sokuyorsun. Yedül insanı bir şerre duayı bil hayır. İnsan hayra istediği gibi şerri de ister buyuruyor ya Allah Zülcelal Hazretleri. Sen şerri istiyorsun. Allah Zülcelal Hazretleri de senin şerri istemen üzere şer yaratıyor. Eğer hayır istersen senin hayrı istemen üzere hayır yaratırdı. Mevzu tamamen bundan ibaret. Hani daha teferruatlı bunları oturup uzun uzun işleyeceğiz ama hani şu anda hızlı geçmemiz lazım, yoksa video alır başını gider. Yani uçar gider o. Zarel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Denizde ve karada fesat açığa çıktı. Niye? İnsanların elleriyle yaptıkları yüzünden. Sen e, adama yani hiç şöyle bir şey gördün mü? Bir adam hacı dede namaza gitmek istiyor. Hayır bırakın beni, ben böyle bir şey gördün mü? Namaza gitmeyeceğim. Hayır. Gidiyor işte tıpış tıpış herkes iradesiyle. Hiçbir zorlama gördün mü onu dışarıdan, içeriden hani? Öteki kendi iradesiyle karaya mı gidiyor? Evet. Hiçbir zorlama gördün mü? Kişniye kişniye gidiyor işte. Bir zorlama var mı? Yok. Tercihi yapan sensin, yaratan Allah Zülcelal Hazretleri. Rus'un ağzına dilini soktuğunda da e, gidip camide secdeye vardığında da ikisini de Allah Zülcelal Hazretleri yaratmasa yarat, yapamazsın. Bak. Rus'un ağzına dilini sokman dahildi buna. Ee, biraz çirkin anlatıyorum ki hani biraz şey net anlaşılsın. İkisini de Allah Zülcelal Hazretleri yarattı ama senin durumuna göre, yani senin e, niyetine göre yarattı. Öbür türlü şöyle olurdu. Hacı dedem namaza gitmek istiyor, bırak ama karaya gidiyor. Hani bırakın beni, ben namaza gideceğim deyip hani karaya giden görmediysen bir hacı dedelerden hani tıpış tıpış namaza gidiyorsa kendi iradesiyle, demek ki e, sende de bir irade var. Yani buna cüz'i irade diyoruz ama cüz'i irade külliye tabidir. Yani tamam bir iraden var ama her şeyde irade ettiğin gibi olmaz. Emlil insani muhtemenna. İnsana her temenni ettiği var mı dedik buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Yani Her istediğinde yapamazsın. Yani az, az çok zaten hani ehli sünnet bir şeyde olduğumuz için bu dediklerim hani hacılar hocalardan bile hani yarım yamalak duysanız bile ehli sünnet alimlerinden de bile dinleseniz hani bunlar yarım yamalak az çok kulak dolma doygunluğu değil, kulaktan dolma bilgilerle çıkarırsınız mevzuyu zaten. Yani ne Allah Zülcelal Hazretleri seni zorluyor ne de Allah Zülcelal Hazretleri'nin hiçbir müdahalesi yok. İkisi de değil. Bazen yapmak istersin yapamazsın. Allah izin vermez. O da vardır. Ama bu da şey ve asa en tekrar şeyen ve hayrun leküm ve asa en tuhibbu şeyen ve şerrun leküm vallahi ya'lemu ve entum la ta'lemun. Olur da siz bir şeyi seversiniz, o sizin için şerdir. Olur da siz bir şeyi sevmezsiniz, o sizin için hayırdır. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bazen seni korur. Bazen Allah Zülcelal Hazretleri sana azap vermek için ee, şey yapar, izin verir. Senin estedücüm min hayru la ya'lemun. Konu gidiyor yalnız. İstidraca gidiyorum şu an. İstidrac anlatıyorum aslında. Bazen de böyle adam her türlü azgınlığı yapar. Yaptıkça onu Allah Zülcelal Hazretleri verir. Niye? Sen estedücüm min hayru la ya'lemun. Biz onları hiç beklemediği yerden yavaş yavaş azaba çekeceğiz. Allah Zülcelal Hazretleri okulunu azap etmek için veriyordur. Adam karıya gider. Al evladım sana bir ev. Başka bir pislik yapar. Karı satar, bilmem ne atıp ne yapar. Ot satar, bok satar. Al sana bir şey daha falan fıstık. İstidraç, istidraç mevzusu bu. Mantığını anladın yani. Hayır da şerri de Allah Zülcelal Hazretleri verir. Yaratan odur. Ama senin yavşak ya da mübarek olmana göre e, açığa çıkar. Zaten dünyadaki bütün muhabbet de bu. Sen yavşak mısın, değil misin? Öbür tarafta o açığa çıkacak. Biz de ona şahit olacağız dünyada. Kezalike cealnâküm ümmeten vasatan. Biz sizi böylece orta bir ümmet kıldık ki litekünü e, alennâsi litekünü alennâsi şühedâ, insanlara şahit olasınız ve yekûne rasûlü aleyküm şeyda. Allah Resulü de size şahit olsun diye. Bak oradaki şahitlik şu. Çünkü öbür tarafta Allah Zülcelal Hazretleri davalı taraf hem de hakim taraf olursa bu sefer dersin ki hani hem hüküm veriyorsun ne o olmaz o iş yani. Allah Zülcelal Hazretleri o yüzden meleklerden şahit tuttu mu şurada kiramen katibin diye buyurdu ayetinde. Tamam. Onun dışında lehu muakkibatun min beyne yedeyhi ve min halfihi yahfizune min emrillah. Onun sağında solunda koruyucu melekler var. Onlar da şahit mi? Şahit. Sabah namazı, sabah namazı, ikindi namazı değişen melekler var mı? Evet, onlar zaten bildik, tamam, koyduk cebe. İnsanlardan da bizi şahit tutuyor Allah Zülcelal Hazretleri bak. Cinlerden de şahitim var. Öbür tarafta göreceksin onları da. Bizim şeytanlardan. Sırtındadır onlar. Şurada oturur çoğu. Ama sen bilmezsin onları. Havas ilminde anlatırız mevzusu gelince. Konu dağıtmayalım. Şeytanlardan da şahit tutar. Hatta öbür tarafta kavga eder. Ya Rabbi diyecek şeytan. Bu zaten bozuktu. Ben o yüzden geldim buna. Ayet var bunların hepsi ayet de sen nasıl bulacaksın? Yani posta nasıl bulacaksınız bunları çok merak ediyorum. Allah'ın huzurunda kavga edecek şeytanla. Neyse. Allah'ın huzurunda kavga edilir mi lan? Neyse. Konuyu geç. Ee, şeyi anladık değil mi? Mevzuyu.
Aynen.
Hmm, şey de var bu arada. Estağfirullah, bismillah. Ee, ve levenna ehleknahum bi azabin min gabli. Eğer biz onları daha önceden bir azap ile yakalayacak olsaydık, legal muhakkak onlar şöyle diyeceklerdi. Yani hiç cenneti cehennemi e, dünya yaratmayıp direkt kötüleri cehenneme, iyileri cennete, hani böyle yapabilir miydi Allah Zülcelal Hazretleri?
Yapar.
Güzel soru değil mi? Hani madem niye? İşte şahit tutuyor ya, o yüzden. Eğer biz onları hiç böyle dünyaya göndermeseydik onların ne kadar yavşak olduğunu Allah Zülcelal Hazretleri böyle söylemiyor da ben anlatıyorum. Anlatıcı benim şu an. Yapacak bir şey yok. Ee, kimin yavşak olduğu, kimin şey olduğu açığa çıksın diye Allah Zülcelal Hazretleri dünyaya gönderdi. Eğer biz dünyaya göndermeseydik onları, hani daha önceden e, cennetlikleri cennete, cehennemlikleri cehenneme alsaydık, o zaman şöyle diyecekler. Legali onlar diyeceklerdi ki Levla erselte aleyna rasulen, ya Rabbi keşke bize ileyna rasulen, keşke bize bir peygamber, elçi bir şey gönderseydin ya, fenette bir ayatike, senin ayetlerine tabi olsaydık. E, min gablen nezille ve nasla, şu rezil rüsvay duruma düşmeden önce diyecekler. Hani cehenneme girmeden önce bir peygamber, hani bir şey, bir uyarı, hani biz mübarek adamlarız belki hani diyecekler. Allah Zülcelal Hazretleri onu elinden almak için dünyaya geliyorsun yani. Niye cennete niye cehenneme muhabbeti var ya. Konuyu değiştirmeden devam et. Bunlar uzun uzun açılacak mevzular. Bayağı bir itikat dersi var burada. Diğer soruya geçelim, uzar. Aşağı yukarı anlamışlardı.